Bu çok soruluyor arkadaşlar. Hatta bir iki magazin sayfası da bununla alakalı haber yapmış. Demişler ki Burak Güngör şöyle dedi, Enes Batur ve Reynmen barıştı. Fakat yine de şuraya bir yere, hatta şuraya bir yere koymuyorum.
Şurada gözüküyor şu an.
İzleyin. Canlarım günaydın. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine vlog çekiyoruz. Bugünkü vlog bakım vlogu. Neden mi? Çünkü Şeyda beni erken saatlerde uyandırdı. Dedi ki hemen bana geliyorsun. Ya yüzümde böyle bu aralar pütürlenmeler, sivilceler falan var. Sana dedi cilt bakımı yapacağım dedi ki ben cilt bakımını bu zamana kadar çok nadir yaptırdım. Yani sadece yağ bezelerim çıkıyor. Onlar yüzünden yaptırıyorum. Bugün bana cilt bakımı yapmak istedi. Benim de boşluğuma geldi böyle. Kabul ettim. Normalde benim için cilt bakımı sabah kalktığımda yüz yıkamaktan ibarettir. Hatta o da önemli bir yere gideceksen. Evet, şimdi bana cilt bakımı yapacak ama eğer siz bu tarz videoların artmasını istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, Şeyda, ne yapacaksın bana şimdi cilt bakımı olarak? Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Cilt bakımından sonra da şey yapacağız ha. yirmi beş yaşındayım, kendime bildim bileli tırnak yiyorum. Bakın. Tırnak yemeyi bırakmam için de Şeyda'nın tırnaklarını yapan bir yer var. Oraya gideceğim. Söylediğine göre tırnak yemeyi bana bıraktırabilirmiş.
Evet, bıraktırır.
Bıraktırabilir mi, bıraktıramaz mı bunu göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Ama tırnak yemeyi bırakmayı istiyorum. Bu yüzden bugün oraya da gideceğim. Yani bugün gerçekten kendimi çok metroseksüel hissediyorum. Bugün gerçekten bakımlı bir erkeğim.
Wow.
Bundan sonra bambaşka bir insan olacağım ve düzenli olarak cilt bakımı yapacağım.
Wow.
Hayır bir dakika, ben anlatacağım.
İlk önce tamam.
Senin videoların gibi olmasını istiyorum.
Tamam.
Böyle şey bir video olsun. Ee, arkadaşlar cilt bakımıma tabii ki şeyle başlıyorum. Ee, neyle başlıyorum? Yüz temizleyicisiyle başlıyorum. Yüz temizleyicisi ne? Jel. Yüz temizleyicisi jelle başlıyorum. Asla suyla bas başlamam. Hep yüz temizleyici jelle başlarım. Bunun için de La Roche'nin La Roche mu?
La Roche Posay. La Roche Posay.
La, La Roche değil mi?
Hayır, La Roche Posay.
La Roche, La Roche, La Roche.
Wow.
La Roche Posay.
La Roche Posay ile başlıyorum. Evet.
Ne bu? La Roche Posay'ın neyi?
Yüz temizleyici jelim bu benim. Suyla asla başlamam.
Şöyle bir göster bakayım.
Su kullanmam.
Hı.
La Roche-Posay'in
Ama dur, ilk önce bir yüzünü bir ıslat.
Islatayım mı?
Yüzünü bir ıslat.
Ama önce bir ıslatın. Suyu bir kullanın yani. Su önemli. Önemli bir hijyen ürünü. Bakın şimdi.
Güzelce.
Yüzümü güzelce ovalıyorum.
Hı. Böyle o, o siyah noktalarını böyle böyle yapacaksın ha. Ve alnına alnına alnına. Hı. Şöyle bak bak şöyle yap Burak. Böyle böyle yap, böyle böyle yap. Ha. Şöyle şöyle yap.
Nasıl nasıl?
Şöyle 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 şöyle. Ha, şöyle böyle dairesel hareketler. Nasıl temizlendiğini hissediyor musun?
Evet. Çok iyi ya.
Tamam, şimdi yıka.
Suyu açsana.
Nasıl oldum arkadaşlar?
Evet.
Bu yüz temizleyici jeli gerçekten önemli bir şey. La Roche Posay'in yüz temizleyici şeyini yaptıktan sonra hep kağıt havlu kullanmaya dikkat edin.
Neden?
Çünkü havlularda çok bakteri birikir.
Havlularda çok bakteri birikir.
O yüzden kağıt havlu daha önemli.
Ya da havlularını sık sık değiştir.
Ya da havlularınızı sık sık yıkayın.
Şöyle güzelce sil bakayım her tarafını bir. Bir tonik yapalım sana.
Bunu nereye açacağız?
Şimdi şuraya koy, atacağım ben onu.
Evet, şimdi tonik yapacağız bana. Tonik çok önemli çünkü ferahlatır.
Neden?
Evet, şimdi Yes to'nun toniğini kullanacağız. Bu hav şeyle beraber, pamukla beraber, makyaj pamuğu bu arkadaşlar. Değil mi?
Hayır yani pamuk, makyaj temizleyici pamuk olarak değil. Öyle değil. Böyle bak, böyle pıs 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 yapacaksın.
Nasıl?
Hayır bak şöyle şöyle bak şöyle. Buna bastır. Bastır iki üç defa.
Ha, <laughs> güzel yapmışlar ha.
Ha tamam.
Wow.
Şimdi onunla yüzünü narin hareketlerle siyah noktalarının olduğu yerleri vesaire güzelce temizle.
Narin.
Bu günlük bir yüz bakımı. Anladın?
Bunun haftalığı var mı?
Tabii ki de daha derin yapabiliriz haftalıkta. Gözlerini çok yaklaştırma. Şöyle burun kenarlarını.
Benim gözüm yanıyor şu an.
Neden acaba salak? Bak gördün mü? Göster kiri. Ne kadar temiz olsa da.
Gerçekten muazzam bir tonik. Dudaklarıma peeling yapacağız şimdi.
Ne kullanıyorsun?
E, L'Oréal Paris şeker peelingi.
L'Oréal Paris.
Yeşil.
Bu normalde yüzde de kullanılıyor.
Bunu her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar.
Bu normalde yüzde de kullanılıyor.
Bu normalde yüzde de kullanılıyor ama.
Ama ben bunu dudaklarıma kullanacağım.
Ama ben dudaklarıma kullanacağım. Çünkü dudaklarım önemli.
Tamam. Al.
Ne yapacağım bunu şimdi?
Bunu alacaksın dudaklarını.
Böyle yedireceğim mi?
Hı hı. Sürteceksin.
<laughs>
<laughs> Öyle peeling yapacaksın.
Yakıyor.
Birazcık yakar. Enşallah.
Yakıyor, bayağı yakıyor.
Hmm. Peeling yap. Böyle böyle yap.
Hmm. Hmm, peeling. Dudaklarımdaki ölü derileri attım arkadaşlar şu an.
Tamam, şimdi gözaltı kremi vereceğim.
Şimdi arkadaşlar göz altlarım biraz böyle şiş şiş olduğu için La Roche Posay'in e, gözaltı kremini göz altlarıma süreceğim. İzleyin sadece, bakın şimdi. Böyle sürülüyor bu. Çok mu sürdüm? Rüştü gibi oldum ben şu an dünya.
Oo, ne yaptın? Onu iki gözüne de paylaştır. Ver şunu. Uf, fazla sürdün.
Tamam, yaptım.
Bunu yedireceksin iyice işte. Çok yapmışsın ya. Dur ver.
Ama yedirdim.
Tamam dur, ver bana.
Ben yaptım. Sen beni kıskanıyorsun biliyor musun? İnsanlar seni değil beni takip edecek diye.
Şimdi yüzünü de temiz, yüzünü de nemlendirmemiz lazım.
Şimdi yüzümü de nemlendirmemiz lazım.
Senin yüzün nem, e, yağ, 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 meyil, yağ meyilli olduğu için yağlanmaya
Yağlı. Evet. Benim yüzüm yağ meyilli olduğu için jel bir nemlendirici kullanacağım.
e, jel bir nemlendirici kullanıyorum.
Çünkü yüzüm yağ meyilli.
Ne kullanıyorsun?
E, Vichy'nin Mineral seksen dokuzunu kullanıyorum.
Evet.
Böyle çok mu sıkayım?
Bir, bir pompa sık. Güzelce yedir, güzelce. Hiç böyle bak, bak benim yüzüm ne kadar güzel oldu. Seninki hala kremli. Yedi mi güzelce? Emdi mi?
Emdi.
Tamam. Şimdi dudaklarını da nemlendirici uygulamamız lazım. Ellerini bir yıka canım.
Çok yoruldum ya.
Renksiz bu. Böyle Yani. Bitsin mi?
Bitsin ya, yeter.
Yeter mi? Tamam, zaten günlük bir bakım bu kadar yeterli olur.
Günlük bir bakımımı bitirdim şu an. Yeah, günlük bakımım bitti. Wow. Evet, şimdi günlük bakımımı yaptım. Şimdi Şeyda ile beraber Neslican'ı almaya gideceğiz. Neslican Şeyda'nın arkadaşı, siz de tanıyorsunuzdur sosyal medyadan. Onu almaya gideceğiz. Sonra benim tırnakçıma gideceğiz. Sonra ben onları eve bırakacağım. Sonra ben onları eve bıraktıktan sonra sonra ben annemleri Kocaeli'ye götüreceğim. Kocaeli'ye götürdükten sonra geri döneceğim ve uyuyacağım. Ama şöyle söyleyeyim, yarın gene Kocaeli'ye gideceğim.
Neden?
Öyle. Çünkü yarın ikimiz de Kocaeli'ye gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz Dzeko.
Birazdan geleceğiz.
Biz gidiyoruz. Alex seni çok sevdi. Kaçmaya çalışma. Kaçmaya çalışma. Ne oldu? Niye koştun?
Güzel gösterdim mi kombinimi?
Niye koştun?
Bugün çok güzelim ya.
Güzelim, sen niye koridorda tek kalmaktan korkuyorsun?
Fotomu çekmek ister misin? Çünkü korku filmlerinde her şey koridorlarda olur. Çünkü korku filmlerinde koridorlarda olur her şey. <laughs> Evet, ne düşünüyorsun? Yüzünü nasıl hissediyorsun?
Dudaklarım yanıyor.
Hala mı yanıyor? Abartma be.
Vallahi yanıyor.
Ama yüzünü böyle iyi hissetmiyor musun?
Ya bir şey diyeceğim. Şu İ E T T'ler Allah aşkına şu arabaları düzgün kullansın ya. Allah, bak buradan mesaj veriyorum. İ E T T'ler lütfen düzgün kullanın şu araçları ya. Ya hiç dikkat etmiyorlar ya. Evet.
Bundan sonra yüz bakımlarını yapacak mısın? Günlük ve haftalık olarak.
Yapmaya çalışacağım. Vloglarda yapacağım. Ama her vlogda da söz vermeyeyim şimdi.
Ee,
O zaman kızarlar.
e, peki elinde ürün var mı?
Yapmaya çalışacağım. Elimde çok hiç ürün yok.
Ne el sabunu?
Sadece sıvı sabun var şu an.
O zaman e, sana ürün almamız lazım.
Evet. Takipçilerim lütfen bana ürün önerin. Mesela Şeyda'nın sürdüğü dudak nemlendiricisi yumuşattı ama böyle e, mentollü, yani şey gibi şu an.
Evet.
Ne gibi biliyor musunuz? Ne gibi? Şey böyle nasıl desem, sakız. Böyle mentollü sakız gibi, şeker gibi.
Dur Allah'ım yarabbim, fazladan sürdüğün için de olabilir mi birazcık?
Olabilir, o da olabilir.
Burak'a ben en son herhalde iki üç ay önce bir videomda bakım yapmıştım değil mi? Ay yok yani Burak, evet.
Galiba. Evet, e, evet. Evet. Evet, doğru.
Lütfen artık ya en azından iki günde bir şu bakımlarını yapar mısın?
Yaparım.
Yapar mısın? Yaparım.
Wow.
Evet, şimdi Neslican'ı aldık. Dur Neslican buradan göstereyim. Neslican'ı tanıyorsunuzdur belki. Tanımıyorsanız da tanışın Neslican. <laughs> Boş ver, ben yüzümü yıkadım çıktım. <laughs> Şimdi e, Burak'ın manikürünü yaptırmaya gidiyoruz.
Bak şuna şöyle deme. Tırnaklarımı yediğim için tırnaklarımı bırakacağım bir tedavi olmaya gidiyorum yani.
Manikür. Hayır, manikür. Hayır, Burak'ın tırnak etlerini yumuşatıp tırnaklarını törpüleyip üzerine bir jel uygulamasıyla falan bir şeyler.
Evet, bir şeyler.
Manikürüm geldi diyeceksin mesela artık.
Manikürüm geldi. Neslican da YouTube kanalı açıyor arkadaşlar.
Aa evet.
İlk defa burada ben, ben söyleyecektim yorumları.
Yani açtı, videosunu yükleyecek.
Evet.
Sol üstten, şuradan göster beni. Beni göster.
Dur.
Şuradan abone olabilirsiniz.
Abone olun Neslican'a.
Abone olun.
İnşallah seversin.
Kızım alış, YouTuber'lık böyle. Evet, alış alış. Böyle bir kamera gördün mü direkt diyeceksin ki bana da abone olmayı unutmayın diye. <laughs> Bak merhabalar ben Neslican, benim de kanalım var, abone olun.
Aynen.
Kamera gördüğün anda bunu diyeceksin.
Evet. Hepiniz
Alışırsın.
Alış, alışacağız inşallah.
hepiniz abone olun. Tüm desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Ay hadi bakalım, heyecan.
Evet, çok heyecanlı bir şeymiş ya.
Wow. Evet arkadaşlar, şu anda Nişantaşı Güveç diye bir yere geldik yemek yemeye. Şeydalar şu an hala yemek seçmeye çalışıyorlar. Şeyda çok aç olduğu zamanlarda abartıyor yemek olayını. Şu an çılgınlar gibi yemek seçmeye çalışıyor. Ben hemen seçtim. Yemeye başlıyorum. Evet, Şeyda geliyor. Hiç çaktırmayın. Buradan sonra da tırnak bakımına gideceğiz. Manikürüm geldi. Wow.
Burak heyecanlı mısın?
İnanılmaz derecede.
Tırnaklarını yeme.
Son kez yiyorum.
Son tırnak yiyişleri.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Bugün günlerden ne şimdi? Perşembe. Yani bu videoyu izlerken siz cuma olacak. Kafalar Karışık filmi vizyona girdi.
<gasps> Ay evet.
İzlemeyi unutmayın. Bak kızarım. İzleyin. Kafalar Karışık.
Lütfen kafalar karışık yedi Aralık'ta yarın.
yedi Aralık değil, bugün.
Bugün yani. Bugün bugün.
Siz bu videoyu izlerken.
Bugün yani yedi Aralık'ta. Hadi başlıyoruz. Heyecanlı mısın?
İnanılmaz.
Eyvah, hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, ellerini öyle koyuyorsun. İlk önce tırnaklarını bir öncesinde bir çekebilir miyiz?
Çek.
Tırnakları arkadaşlar şu an Burak'ın bu şekilde.
Tırnaklardan önce önce bir renk seçseniz.
Aynen.
Ne için?
Bordo, mavi tonlar.
Şunu beğendim.
Bu sene aynen ondan diyor ben.
<laughs> Şunu beğendim.
Ne o?
Bu güzel.
Ciddi, cidden seç yalnız.
Bence sim de olmalı.
Sim.
Bir tırnağınıza sim yaparız. Burada nude'lar da var.
Tabii ben nude'a bayılırım. Şu.
Tamam.
Şunu seçiyorum.
otuz dört.
Tamam.
Şu an heyecanlandım. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Heyecanlısın tabii.
Kendimi bildim bileli yiyorum. Muhtemelen yirmi bir senedir falan tırnak yiyorum. Eğer bırakmayı düşünüyorsanız ekrana şu an Instagram adresini veriyorum. D M atın, sorun. Hatta gelin. Bence ben bırakırsam herkes bırakabilir. Bırakacağımı düşünüyorum. Çünkü şey...
Şu an eli oradayken seni çok ciddiye alabilirler bilmiyorum ya.
Yok, Ati bana şey dedi, eğer bu tırnağı yersen dedi duvarı kemirirsin dedi.
<laughs>
Yiyemem diye düşünüyorum. Sen benimle dalga geçiyorsun da sen de yiyorsun. Yediğin için yaptırıyorsun zaten.
Evet yiyorum. Evet.
Yaptırdığından beri yiyor musun?
Hayır. Bir yıldır ben yaptırıyorum Ati'ye.
Gerçi sen yiyemezsin şu anda.
E bu, bu zaten yenmez yani. Ben de bu arada benim gördüğüm aslında bir çeşit tırnak yeme tedavisi. Ama ben birazcık daha tabii hani uzun falan yaptırıyorum güzel gözüksün diye. Yoksa ben de yiyorum.
Geçen ay randevumu kaçırdığım için yemiştim.
Ha, bu arada öyle bir durum var. Bakın bunu Kadir abinin videolarında da söylüyorum. Kadir abi bunu defalarca belirttiği için onu artık yapmıyorsunuz ama randevu alıyorsanız gelin arkadaşlar.
Yok ama ben Ati'ye söylüyorum.
Yok senin için demiyorum ben. Videodaki yani böyle gaza gelip yazıp randevu alıp sonra gelmemezlik yapmayın.
Ha.
Çünkü bu sefer gelecek müşteriden müşterinin saatini almış oluyorsunuz siz.
Aynen öyle.
Ayıp etmiş oluyorsunuz yani öyle bir şey yapmayın.
Yok ben Ati'ye mutlaka bir gün öncesi falan yazarım öyle bir durumda.
Evet. Ekrana zaten çıktı. Açıklama kısmında da var. Ati'nin Instagram adresi, yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Tırnakla alakalı benden gelenler de söylesinler Ati'ye Burak'tan geldik diye.
Gül bakayım.
Çok merak ediyorum kimler diyor.
Burak, Burak koduyla gelirseniz. <laughs> Dur.
Aynen Burak tırnak koduyla.
Bayılacaksın. <laughs>
Sen ne diyorsun ya? Bu gayet iyi bence, daha başka bir şey yapmayalım. <laughs> Hep full bundan takalım bence.
Ay çok iyi.
Değil mi? Bana farklı bir hava katar yalnız bu tırnakları.
<laughs> Düşünsene benim tırnaklarımı sende.
Ben gayet beğendim şu an, neden güldüğünüzü anlamadım. Bence on numara. Bu yapıştırıp sonra kesilecek mi?
Hayır böyle.
Yok bu bu. Ha bu mu?
İyi değil mi?
<laughs> Biraz yamuk oldu sanki.
Yo, iyi değil mi boyu?
Yok biraz yamuk oldu sanki, o yüzden dedim.
Ha, o yüzden mi?
Aynen.
Yoksa iyi gayet.
Ama şimdi şöyle bir tırnağım olsa ne güzel yerim ha, gerçekte olsa.
<laughs> Ya.
<laughs> Şu an <laughs> onu düşündüm yani. Durum o raddede yani, düşünün.
Salak.
Şey kemiriyormuş jeli.
Yok bunu kemiremez artık.
Bunu da yersem her şeyi yerim ben.
Bir, bir şöyle bir şey yap bakayım mı? Dur dur. Ne diyorsun?
Ben doktoruma bırakıyorum onu.
<laughs> Doktoruma.
Ben karışmıyorum.
Profesör Doktor Ati.
Bak ben böyle şeylerde hiç karışmam gerçekten. İşe karışılmaz. Nasıl uygunsa öyle olacak. Böyle
Canım Ati'yi ben Türkiye'de tek geçiyorum, anladın mı? Hatta dünyada bile tek geçebilme şeyim var ama dünyada kimse tırnak yaptırmadığım için şu anlık Ati'yi Türkiye'de geçiyorum.
ben de daha önce hiç, <laughs> hiç tırnaklarımla alakalı bir şey yaptırmadığım için ben de tek geçiyorum.
<laughs>
Bir de ilgi çekici olmaya başlıyor burası.
Ha, gitgide işin şeyi güzelleşmeye başladı. Başlangıçta neydi kesilmeden önce ya? Adam öldürürdü o tırnak ya.
Can alır.
Olay budur ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olacak ha.
Hmm.
Ellerinin şekli değişti, fark ettin mi?
Ben beklediğimden daha iyi oluyor şu an.
Tut bakayım şöyle yüzüne. Ya bak ellerin...
Bundan sonra düşünürken full böyle düşüneceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an bak gerçekten bu ışıkta inanılmaz güzel duruyor.
Gayet güzel oldu. Şimdi dur.
Bir bakayım. Baksana çok gayet normal tırnak gibi çıkıyor.
Şunu bir tutsana gözünü. Düşünürken bir post çekeyim, yarın videodan sonra direkt bunu çıkarım.
Ama alışacak baba.
Buradan anlaşılıyor.
Şöyle tutuyor telefonu.
Şöyle.
Okey. Evet, şimdi e, tırnaklarımızı yaptırdık. Ati'den çıktık.
Yeni tırnaklarımla kullanıyorum arabayı.
Aynen öyle, çok mutlu. Şimdi Neslican'a video çekeceğiz. Birazdan ilk videosunu çekiyoruz. Çok heyecanlıyım. Ne düşünüyorsun? YouTube daha önce girmediğim bir mecra.
Ama orada ben yokum. Bir dakika dur düzelteyim. Ben orada yokum. Sonra niye görüntü çekmedin abi deme. Ben
Ha evet, o yok.
Evet.
ben yokum orada.
Burak bizi bırakacak sadece.
Onlar kendi Başak, Şeyda, Neslican halledecekler o işi.
Evet. Bakalım nasıl olacak.
YouTube değişik bir mecra.
Evet. Çok zor ya.
YouTube'da çok kavga olur, çok barışma olur.
Zor.
Geçen günlerde bir barışmaya şahit olduk hatta.
Ha, bak dur bir dakika.
Bu efsanevi bir barışmaydı.
Dur. Bu çok soruluyor arkadaşlar. Hatta bir iki magazin sayfası da bununla alakalı haber yapmış. Demişler ki Burak Güngör şöyle dedi. Enes Batur ve Reynmen barıştı. E ben onu Halil'in storiesinde söyledim. Reynmen'le Enes Batur barıştılar. Evet.
Hemen görüntüyü şuraya koyalım.
Bunu da buradan açıklıyorum. Bununla alakalı da görüntüyü zaten Reynmen storiesine attı fakat yine de şuraya bir yere, hatta şuraya bir yere koymuyorum.
Şurada gözüküyor şu an.
İzleyin.
Gülüşü gülüşüne nasıl sürürdün?
İzlediniz. Gördüğünüz üzere iki yüksek influencer, iki sevdiğimiz insan,
İki ezeli rakip.
iki ezeli rakip barıştılar. Dostluk kazandı. Bu çok önemli arkadaşlar.
Bence iyi oldu ya.
Bence de iyi oldu.
Gerginlik istemiyorum artık YouTube Türkiye'de ya.
Evet.
Yeter ya.
Ya başta çok tatlıydı o gerginlikler falan ama şu anda gerçekten heh.
Evet. O disleşmelerde falan tatlıydı ilk zamanlar. Son disler değil.
Şu an artık cılkı çıktı. Bir de bizim artık e, düşmanlarımız çok çoğaldı.
Aynen.
O yüzden bizim böyle bir arada olmamız lazım. Bir arada olabilmemiz için de bu dostluk, bu barışma önemliydi. Nicelerine inşallah.
Aynen öyle.
İnşallah bütün problemli olan YouTuber'lar birbirleriyle barışırlar ve biz bir bütün halinde hareket etmeyi öğreniriz.
Bence de.
Buradan da Reynmen ve Enes Batur kardeşime selam ve sevgilerimi iletiyorum.
Tebrik ediyoruz onları. Woo!
Bu arada kafama göre açıklama yapmadım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ee, bu sorunun çok geldiğini Enes'e de Yusuf'a da söyledim. Onlar da sıkıntı yok kanka açıklayabilirsin dediler. Açıklıyorum.
Açıkladık.
Barıştılar. Mutlu huzurlu bir birliktelik diliyorum onlara.
Evet Neslican'cığım.
Evet.
Bundan sonra
Evet Neslican buyur.
Neyin içine düştüm
YouTube şeylerini de
Söz sende.
haberim yok. Neyin içine düştüm haberim yok.
kız aa senden çok sen çok bir şey bilmiyorsun şimdi. Ben bu akşam bir demlik çay eşliğinde sana YouTube'un A'sını, B'sini, C'sini anlatacağım.
Evet. Evet. Öğrenmem gereken şeyler var.
Yok Neslican yapar YouTube işini ya.
Yapar.
Onda o ışığı görüyorum.
Hadi bir giriş cümlesi yapsana.
Evet ilk girişi benim videomda yap hadi.
Ee, nasıl? Tamam. E, merhaba arkadaşlar. Ben Neslican Tay. Belki tanıyorsunuzdur. Belki de tanımıyorsunuzdur.
Bu çalışılmış.
Bence tanımalısınız.
Bu çalışılmış.
Oo, evde sen çalışmışsın bunu.
Bu çalışılmış. Nefessiz söyledi. Bu çalışılmış bir sahne.
<laughs> Hayır. Evet, burayı tanımıyorum.
Tanımıyorsanız da
Evet.
Ama bence bence tanımayın Yok, pardon, beni
tanımıyorsanız da tanışalım.
Arkadaşlar ben ben şunu uygun gördüm Neslican'a.
tanıyın bence. Şu an çok çirkin gözüküyorum.
Çevir bana.
Hayır.
Neslicanlarım merhaba.
Neslicanlarım.
Hayır, ben e, öyle düşünmedim işte.
Bak bir şey söyleyeceğim. Hayat enerjisi yüksek insanları ben çok severim. Çünkü e, çevrelerindeki insanları da motive ederler.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden Neslican'ı takip edin. Eminim ki şu an bilmiyorum nasıl olacak. Hiçbir şey daha iyi, hiçbir video çekilmedi. Fakat onun videolarını izleyen insanların ben mutlu olacağına, e, onu seveceklerine inanıyorum.
Bence de.
Bir saattir tanışıyorum.
<laughs> Bir saattir.
Ben gayet sevdim. Çok cana yakın, çok samimi bir insan.
Trafikteyken tanışıyorum.
Dediğim gibi destekliyoruz sonuna kadar.
Teşekkür ederim.
Yes. Ay çok heyecanlıyım.
Ben de o kadar heyecanlıyım ki.
Yönetmenliğini ve editörlüğünü yapıyorum Neslican'ın.
Wow. Evet arkadaşlar, şimdi Şeydaları bıraktım. Eve doğru yürüyorum. Uh, yoruldum. Yorucu bir gündü. Ama hijyen dolu, bakım dolu bir gündü. Şimdi ne yapacaksın diye sorarsanız da Kocaeli'ye gideceğim. Annem ve babamı bırakacağım. Çünkü babam yarın erkenden işe gidecek. Sonrasında tekrardan İstanbul'a geleceğim ve sabah tekrardan Kocaeli'ye gideceğim. <laughs> Yorucu bir iki gün olacak ama güzel videolar çıkıyor bence. Bugün gerçekten çok yorucu bir gün oldu fakat değdi. Yani yaşadığım günden keyif aldım. Özellikle tırnak yemeyi bırakabilirsem benim için çok önemli olacak. Çok müthiş bir gün olacak yani. Bugünü hep hatırlayacağım. Öte yandan Neslican ve Şeyda varken konuştuğumuz muhabbete geleyim. O konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Demin tam değinemedim. Böyle kısa bahsedip geçtik. Ee, bir magazin sayfası dedi ki Burak Güngör, Enes Batur ve Reynmen'in barıştığını söyledi. O gün ben onları yan yana görünce dedim herhalde bunlar barışmış. Bu yüzden Halil'in storiesi de tam onun üstüne denk gelince dedim ki o Reynmen'le Enes barışmış. Senin haberin var mı, benim haberim var mı falan muhabbeti yaptık. Ee, insanlar ciddiye alıp haber yapmışlar. Bir iki tane sayfa. Hemen anında Reynmen'le Enes'e yazdım zaten. Dedim hani ben böyle bir şey ciddi olarak söylemedim. Böyle bir şey yoksa söyleyin. Ee, durumu bildireyim dedim. Hani gerekirse kaldıralım o haberleri dedim. Fakat sonrasında Enes'le Reynmen'in barıştığını gözlerimizle gördük. Evet, e, bilmeyenler varsa çok belli ettiler zaten ama gene de bilmeyenler varsa, çünkü bana günde en az şu an yüz tane iki yüz tane falan D M geliyor. Abi barıştılar mı bu konuyla alakalı video çek diye. E, iki sevdiğim arkadaşım Enes ve Yusuf birbirleriyle barıştılar, problemlerini hallettiler.
İşte buradan çıkaracağımız sonuç ne arkadaşlar? Güzel bir sözle bu muhabbeti kapatalım. İki insanın konuşarak halledemeyeceği hiçbir şey yoktur. Bu yüzden ne yapıyoruz? Hayattaki problemlerimizi insanlarla kavga ederek değil, insanlara savaş açarak değil, konuşarak hallediyoruz. Anahtar şey konuşmak. Ve önümdeki kamyon şu an öyle güzel şeridime girdin ki keşke kamera öne dönük olsaydı da seni şikayet etseydim video bu şekilde. Bir de odun taşıyorsun. Bir de odun taşıyorsun. Kaza yapsan sana giren de ölecek, sen de öleceksin. Dediğim gibi şimdi bu videoyu eğer izliyorsanız bana söz verin. Bundan sonraki süreçte, hayatınızın bundan sonraki aşamasında biriyle problem yaşadığınız zaman ilk olarak konuşmayı tercih edin. Derdinizi anlatmayı tercih edin. Şunu biliyorum, bazı insanlar var ki ee, o anlaşılamazlar, konuşulamazlar. Öyle insanlara denk gelmemeniz dileğiyle ve problemli olduğunuz insanlarla da probleminizi konuşarak halletmeniz dileğiyle videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.